Biricik kuşum benim. Minnoşum benim. Kuşum nerede lan? Çağdaş kuşum nerede?
Oğlum ne bileyim ya. Kafesi açtıydım.
Lan bak bana numara yapma. Yedin mi lan kuşumu açlıktan?
Ya ne yemesi ya? Camı açmıştım havalansın diye. Çıkmıştır belki.
Lan oğlum salak mısın? Hem kafesi açıp hem camı mı açtın? Ne yaptın sen? Benim bir tane kuşum vardı. Al şunu zıkkım lan ya. Benim bir tanecik kuşum vardı. Benim bir tanecik kuşum vardı ya.
Sen ne yaptın?
Ne yapayım be oğlum?
Ne oldu oğlum? O iş olmadı mı ya?
Oldu oğlum oldu da sandığımız gibi öyle dizi işi falan değilmiş.
Neymiş peki?
Yarın akşam adamın birine çakacağım.
Oğlum kabul etmeseydin ya. Bu ne lan, iş bu muymuş yani?
Etmeyeyim değil mi? Avans aldım lan kanka.
Ne kadar aldın?
225.
O ne lan öyle?
Ya 450 kaşe, işte yarısı 225.
Tamam abi neyse ne. Ver adamın parasını geri. Ben bu işi yapamam de. Bitti gitti.
Avansın birazını yedim lan kanka.
Allah belanı versin Taylan. Ulan biz burada 3 aydır kirayı ödeyemiyoruz ya. Ev sahibi götümüzde bağırıyor. Sen git bu evin rızkını barda pavyonda ye anasını satayım. Sen yakında beni de döversin. Ne kadar kaldı?
100 kaldı kanka.
Nuriye gidelim mi?
Vay kardeşim. Tamam uza. Şişt, parayı ver lan. Oğlum parayı versene. Lan. Yürü git.
Bu mu?
Vay Nuri abim benim be. Abi nasılsın?
İyi.
İyi abi biz de iyiyiz. Biz de dedik ki bir Nuri abimizi arayalım. Günümüzü bir güzelleştirsin.
Kim bu?
Ev arkadaşım.
Eşim arkadaş lan. Tipini senin hemen. Ne lan? Torbacı gibi böyle. Ha?
Estağfurullah abi. Sen varken. Çağdaş.
Ne istiyorsunuz oğlum?
Her zamankinden abi.
Pıt var.
Pıt mı?
Geldim hayatım, ne oldu? Öldük yorgunluktan akşama kadar ne hırsızı biter ne uğursuzu biter.
Uzat. Al. Koy. Al. Koy cebine. Ha siktir. Bak.
Ne yapıyorsunuz lan siz burada?
<laughs> Ne yapalım amirim işte öyle arkadaşlarla sohbet muhabbet.
Öyle mi? Verin bakayım şu kimlikleri.
Tabii tabii.
Çıkart çıkart.
Kimliği verin.
Çıkarsın lan Allah Allah. 10 saatte.
Hı.
Abi senin sabıkan falan vardı. Şimdi ne yapacağız biz ya?
Var.
Ne? Sabıkan mı var senin?
Var tabii.
Sıçtık. Sıçtık oğlum.
Lan oğlum 2 dakika sessiz olun, siktirtmeyin belanızı ha.
Çağdaş, topuklayalım mı lan?
Hadi, hadi sıkıyorsa, sıkıyorsa hadi tipini sevdiğim. Hadi, hadi, hadi lan, hadi.
Anlaşıldı.
Evet, şu üstünüzü bir arayalım değil mi?
Tabii buyurun amirim.
Bunlar ne lan? Ha?
Amirim yemin ederim içiciyim ben. Amirim onlardan aldım ya yemin ederim. Bana onlardan aldım. Baksana tipe torbacı gibi zaten ya.
Oğlum öldüm lan.
Dayan biraz dayan. Kurtaracağım ben hiç merak etme.
Oğlum ben bakamıyorum arkaya, korkuyorum ya.
Bakma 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 zaten birazdan kaybolur gider.
Çağdaş senin yapacağın iş. Ulan Çağdaş, ulan Çağdaş. Senin ağzına sıçayım ben. Lan bizi düşürdüğün hallere bak ya.
Abi ben seni zorla mı getirdim ya? Kurtaracağım ben seni. Beni takip et sen. Buradan böyle.
Oğlum hani kurtulamadık bu adamdan hala ya.
Abi az kaldı kurtulacağız. Bak şuradan geçtik mi bitti gitti hadi. Hadi.
Lan salak! Sabaha kadar it gibi dolandık getire getire eve mi getirdin lan sen bizi? Oğlum kimlikleri ellerinde elleriyle koymuş gibi bulurlar bizi seninle. Salak adamsın Çağdaş.
Abi bittik biz ya. Biz öldük bittik ya. Bittik yemin ediyorum. Sıçtık yemin ediyorum. Bir dakika ya. Abi cinayet mi işledik? Adam mı öldürdük? Ne yaptık ki biz? Gideriz anlatırız. Bizim bu işte bir alakamız yok deriz. Otururuz bir çaylarını içeriz. Gerekirse ellerini öperiz çıkarız abicim.
Doğru diyorsun Çağdaş. Biz olayı çok abarttık ya. Yürü gidelim.
Yürü abi yürü ya.
Bir dakika ya. Akşamki iş.
Ya Taylan hala iş derdindesin. Sikeceğim işini ya.
Lan salak salak konuşma. Paranın yarısını yemedik mi biz? Nasıl ödeyeceğiz parayı? Bari gidelim diğer yarısını alalım.
Taylan! Git o parayı al gel.
Ha, tamam. Sen bir süre ortalarda görünme. Git ananın evinde kal, tamam mı? Terliği yesen de kal oğlum. Makarna sosu makarna sosu. Nereye kadar ya? Biraz yemek ye. Annenin de kıymetini bil, tamam mı? Ben iş bittiğinde seni arayacağım. Buluşuruz gideriz karakola. Geçeriz içeriye. Tanırlarsa nezarete alırlar. Neyse ne tanımazlarsa sıkışır gideriz. Tamam mı? Hadi.
Ha bana bak. Bunları ne yapayım?
Lan her şey bunlar yüzünden başımıza geldi ya. Nasıl bir etkisi var onu da bilmiyoruz. Neyse ben bunu bir yerde atarım. Hadi selametle.
Tamam. Hadi ara beni.
Araşırız.